Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. Selam bekliyorsunuz benden. Kucak dolusu selamlar, sevgiler izleyen herkese. Ee, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından. Aşağıda bıraktığım bir telefon linki var. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bildirmek istiyorum. Ee, ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarım adına gönüllerinden neler geçiriyorlarsa gerçekleşsin inşallah diyerek niyetlenip kapatıyorum. Bakalım pozitif enerjiler gönderdim. Fincanım bana neler söylüyor? Ben de sizlere tabii ki de dilimin döndüğünce rehberlik etmeye çalışacağım. Şimdi son zamanlardaki falımda genelde böyle açarken şu gözyaşı olarak değerlendirilir. Çünkü bu demektir ki sizin beklediğiniz bir haber var arkadaşlar. Yani e, fincanın mesaj ağırlığı bir haber bekliyor bu kişi. Çok da sevinecek, çok da az vakit kalmış diyor. E, bunu da dile getirmek istedim. Bir fincanın geçmişini görüyorsam mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Arkadaşlar diyorsunuz ki Buket Hanım çok yaralandık. Biz geçmişte çok e, kötü şeyler yaşadık. Hepimiz sınandık. Hepimizin yarası farklı. Ama bugün bizi biz yapan şey geçmişteki tecrübelerimizdir. Bu mutlaka yansıdıysa da ben dile getiriyorum yorumcu olarak arkadaşlar. Şimdi bakacağız bir geçmişe. Çok da detaylandırmayacağım sizlerin tercihi doğrultusunda. Bir karışıklık var mı? Evet. Bu sizin geçmiş tarafınız arkadaşlar. İki defa bir yol var. Bu yolun sonunda da iki, ikisinin de yolun sonunda bir para bekliyor. Bir hatta şurada e, devrilmiş gibi duran, yan duran bir hayat ağacı var bu yolun sonunda. Tabii ki de kısmetli bir şekilde olduğunu da göstermiş. Bunun öncesinde iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. E, tekrardan konuşuyorsunuz. Aynı kişiyle birinci konuşmanızda bir sonuca varamama, ikinci konuşmanızda bir E, karar alma. Etrafınızdaki insanlar size bakıyorlar. Acaba neye karar vermişler diye arkadaşlar. Yani e, sizin etrafınızdaki insanların sizden haber beklediği yönünde alacağınız kararlar demek oluyor. Ki bunun sonrasında siz iki defa yol diyebiliyorum ama arkadaşlar bu tabii ki de fiilen gidilesi bir yol olmayabilir. E, süreç itibariyle de zaten hangi yasaklar, hangi yol Buket Hanım diyeceksinizdir. Şimdi bu yol sadece gidilecek otobüs, araba yolculuğu değil, alınacak yeni karar, çıkış yolu arkadaşlar. Bakış açınızın yolu. Yeni yerden bakmanız gerekiyormuş gibi yani. Ki yine karşılıklı konuşma halindesiniz. Bunun yanı sıra iki tane dileğinizi görüyorum. Tertemizler. Yani kalbi temiz insan olursun dersin ya, kalbin temizmiş ee, gerçekten diye.
Sizin de böyle hani e, yerde ararken gökte bulmak mı, gökte ararken yerde bulmak mı, bu tabir gibi görüyorum bu iki isteğinizi ummadığınız yerden. Yani geçmişte demişsiniz ki arabam olsun, ancak ee, o kadar farklı mücadeleler içindeymişsiniz ki piyangodan araba alma imkanı çıkmış, hiç beklemiyormuşsunuz. Oysa ki araba almayı zaten istiyormuşsunuz da vakit değilmiş, zaman değilmiş, önceliğiniz o değilmişken o iki tane dileğiniz, işte o yüzden dedim temiz kalpliymişsin hani e, dersin ya, o misal iki dileğinizin bu süreç içerisinde bir de gerçekleştiğini görüyorum. Şimdi bugününüze gelince bir belirsizlik var. Yüreğinizi köpük köpük görüyorum. Yani bu şu demek arkadaşlar, eyvah demek. Yani siz kendinizce bir eyvah durumu yaşadığınızı, bu durumu da kendi iç dünyanızın size yaşattığını görüyorum. Yani hali hazırda aşamayacağınız bir sorun yok. Bu kadar kendini kaygılandırma, önünü kapatıyorsun diyor falınız. Baktığım zaman özellikle şurada bakın, bir haftalık süreç diyebilirim ya. Bayağı son üç beş gününüz yani. Şurada baktığım zaman üç beş gün sonra Haziran ayınıza bakar mısınız? Her şeyin kalktığı, her şeyin koptuğu, bütün mücadele. Arabanız var. Araba almak istiyorsanız araba alacaksınız. Bir insanın böyle hatta fok balığı gibi çıkmış bir kısmet demek o. Etrafındaki insanlar küçülmüş. Şuradaki insanlar eyvah ne yapıyorlar, ne yapacaklar acaba diye böyle panikle bakıyorlardı. Şuradaki insanlar almışsınız kararınızı, bu sefer ne yapacağınızı izliyorlar. Etrafınız kalabalık arkadaşlar. Bir kere bunu belirtmek istiyorum. Uğraştığınız her neyse kesinlikle balina gibi, fok balığı gibi çıkmış. Kısmetli bir insan olduğunuzu simgelemekti. Hemen başucunuzda duran bir arabanızı görüyorum. Bu araba tabii ki de sadece araba alacaksın demek değil. Araba değiştirebilirsiniz. Yeni araba satın alabilirsiniz. Konunuz gündeminizde araba yok ise bu, bu, e, bu gibi durumlarda, mevzunuz araba değilse gibi durumlarda yeniliktir, taşınmaktır, gitmektir, yeni sayfa açmaktır. Bir yere gitmek istiyorsunuz. Bu yenilik işte olabilir, aşkta olabilir, arkadaşlıkta olabilir, akrabalık ilişkilerinizde olabilir. Yani siz kendinizce Haziran ayında bu karışıklıklar artık kenarda dursun. Ben dileklerimi, istediğim şeyleri edindim. Bundan sonra hayatımı bu şekilde yönlendireceğim. Dolayısıyla da ee, yeniliğe hazırım diyen bir siz varsınız. Haziran ayınız bir kere parasal anlamda çok fazla aldılı verdili geçecek. Yani e, borcunuzu ödemeye çalışmak için Ahmet'ten alırsınız, Mehmet'e ödersiniz. Mehmet'e alırsınız, Ali'ye verirsiniz. Ondanki borcu bununla kapatırsınız. Bu bir ihtimal. Ya da hali hazırda Ahmet'ten, Mehmet'ten, Ali'den almanız gereken üç para gördüğüm için üç örnek verdim. Ee, sanki böyle şey gibi, bu üç tane paranızı ödeyeceksiniz. İmkanlarınız olacak. Almanız gerekenleri alacaksınız. Şimdi bir anahtar görüyorum. Bu dükkan açmak isteyen arkadaşlarım için dükkan açmaktır. Ama ev almak isteyenler için ev simgeler. Dolayısıyla arkadaşlar Bir araba durumunuz, pardon araba diyorum, bir mal durumunuz var. Bu mal durumunu da Haziran'ın sonunda alacağınız para, sanki ev alacaksınız ama ev alırken paranız eksik. Annenizden, babanızdan, ablanızdan para talebiniz olacak da denkleştirip ev alacaksınız. Bu anahtarın etrafında üçe bölünmüş para var. Ya da borçlarınız, üç parça borcunuz gelecek de siz ancak ev, ev alabileceksiniz. Ki bu dükkanda olabilir. O yüzden arkadaşlar Haziran'ın sonunda mal karşı, parasal bir karşılığı olan bir mala sahip olacaksınız. Bunun için bir çabanız var. Hayatınızı şekillendirmişsiniz. Etrafınızdaki insanlar sizin hayatınızda artık şey noktasında, etkileme noktasında değil, seyretme noktasında. Ee, geçmişteki seyrediş aman eyvah korkularıylaydı. Şimdiki seyretme, aldığı kararları bakalım yönetebilecek mi diye adınıza evhamları azalmış, korkuları azalmış. Samsun'un S'si, Niğde'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si de diyebilirim. Bu N'ye çok yan duruyor. Bu harfler içeriyor bu etrafınızdaki insanlar. Şimdi bir de Haziran ayında kalkıp kopuyor dedim. Hani Haziran ayınıza bakar mısınız demiştim. Şunu söylemek istiyorum. Bir de Haziran ayınızda bir sınav görüyorum. E, bu sınav tabii ki de yazılı, sözlü, belge, imza, bu e, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor de, diyebiliriz. Bu şu anlama gelir. Sizin hali hazırdaki işinizle alakalı belki de Haziran ayında şöyle bir şey yüzleşeceksiniz. Kendi patronunuz, yani işinizin sahibisiniz. Patron sizsiniz. Birileri de yok aslında. Yeni bir firma ile iletişim kurabilmek için İngilizce öğrenmeniz lazım. Kursa git, bununla yüzleşeceksin diyor bu fal yani. Hani bu eğitim illa ilkokul, ortaokul, lise, üniversite eğitimi de değil. Yani e, bir iş bağlayacaksın, şoförlük istiyorlar, ehliyetin yok. O ehliyet alacaksın. Bir sınav ibaresi var ki bu da Haziran'ın sonunda gündeme gelecek sizin adınıza. Bu tabii ki de iyi bir şey çünkü kendinizi geliştirmiş olacaksınız bir defa. Şimdi Haziran'ın sonunda bir alyan çıkmış burada. Yani üç kişi oturup konuşuyorsunuz. Aranızdaki bu üç kişi samimiyet mi diyebiliriz, akrabalık bağı mı diyebiliriz, anne baba evlat mı diyebiliriz? Bunu tabii ki de kolektif olduğu için siz kendiniz değerlendirin. Sadece daha önce ikilemler yaşadığınız, öteleme hissettiğiniz, aman sonra aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın misali hep böyle bir ötelemede bulunduğunuz bir durumun yüzleşme ortamı sağlanıyor. Bu yüzleşme ortamının yanında elinize bir alyan tutuyorsunuz. Bu şu demek oluyor. Ee, sizin sayenizde, sizin aracılığınız ile, sizin isteğiniz doğrultusunda bir şekillenme durumu olacak ve bu durumu ancak siz yapabilirsiniz, siz onarabilirsiniz. Bu durumu da yine böyle Temmuz'un ortasına kadarki süreçte e, daha üç kişilik bir haneymiş. Sonrası bakar mısınız? Yükünüzden arınmışsınız, tertemiz bir süreç, alacağınız güzel haberleriniz var. Şuraya geliyorum yine böyle bir Temmuz sonu Ağustos gibi <clears throat> sırtınızda yükünüzü almışsınız, geleceğinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani diyor ki fal, sen Haziran ayında biraz her türlü e, yoğunluğu da yaşayacaksın maalesef. Ancak E, bu senin için bir e, kurtuluş olacak. Ve üç kişinin de anlaşma sağladığı bir durum olduğunda sen önüne bakacaksın. Temmuz ayını çok daha ferah yaşayacaksın. Önün açık diyor bu fal size arkadaşlar. Dilerim de tabii ki de bu kısma kadar ki söylediğim her bir şey gerçekleşsin. İnşallah demek istiyorum. Bakalım bir Ağustos ayımızda bizi neler bekliyormuş. Tamam, evimizi toparladık, hayatımızı kurduk. Ne ise yaşamamız gereken şekli yaşadık. Ee, ve en son yükümüzü almış, hayatımıza devam edeceğiz diyorduk. Bakalım Ağustos ayı ve sonrası bize neler söyleyecek. Şöyle bir görebiliyor musunuz bilemiyorum. Gerçi ışıktan dolayı biraz görsel fincanı da yaklaşınca belli oluyor sadece. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bir gözyaşımız, bakın gözyaşı devam ediyor. Bu Haziran'daydı bu arada gözyaşı ilk açarken tabağı. Yine Haziran'da yaşayacaklarınız mesajını vermişti zaten. Şimdi bir de e, tabak kısmına bakalım. Bir karı bakar mısınız? Dizilmiş insanlarınız var. Böyle meşale gibi olmuş zaten. Böyle en sonunda zirveye çıkacaksınız. Ha ne var? Konuşuluyorsunuz. Dedikodunuz var. Gayet burada bir, iki, iki, üç. Hmm. bir, iki, üç. Arkadaşlar üç kişilik aile, dördüncü kişi dışarıda duruyor. dört kişilik bir aileymişsiniz gibi görünüyor. İki, yani benim bir çocuğum var diyenler ikinci çocuğu da düşünebilirler. Bu anlama da gelebilir ama şurayı sileceğim izninizle. Hanenizin, anne babanızın ve de sonrasında aşk hayatınızın süreci adınıza dedikodu olarak dönüyor. Bu ne zaman? Eylül sonrasında. İnsanlar sizin hayatınızdaki mücadele edişiniz, sırtınıza aldığınız yük sizi mücadele etmeye devam edecek. Ya hayat bu. Tabii ki hepimiz mücadele edeceğiz. O ayrı bir konu ama sizin kendi hayatınızda da sırtınızda yükünüzü almışsınız. Hali hazırda kendinizce kurduğunuz düzenin yükünü taşımaya devam edip mücadeleye devam edeceğinizi söylemekteydi falınız. Sonrasında başarılarınız sizi insanlar tarafından dedikodu enerjisine döndürecek. Bunu söylüyor. Nazarınız var desem aslında yok. Sadece dedikodunuz var. Konuşuluyorsunuz. Keza bakın şimdi. Şunu da şöyle bir silerek göstereceğim size. Şöyle bir zirveniz var. Önünüzde küçük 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 insanlar var. Hamleleriniz hep biri tarafından takdiri görecek. Zirvedesiniz, dimdiksiniz. Burada da baş aşağı duran bir insan vardı. Ayak bağınız bir olan. Yani diyor ki iş yerinde senin ayak bağı gibi gördüğün insanı ekarte edip zirveye çıkacaksın diyor. Ağustos ve Eylül aylarında özellikle sonrası önünüzü çok açık olarak gösterdi fincanınız bana. Haneyle alakalı da muhtemelen miras tabii ki de olabilir arkadaşlar. Ben şimdi ilk akla miras gelir genelde. Ama bu tabii ki de sadece miras da diyemeyebiliriz.
Ee, sizin aile büyükleri arasında bakın şimdi bir, iki, üç kişi bir tarafta ama aradaki arkada kalan insanlar var. bir, iki, üç bu tarafta dedik. bir, iki, üç bu tarafta. Arkada etrafında o insanlar var. Şurası da sizin çekirdek aileniz. Sanki üç tane hanenin bir arada olması gereken ve bol bol konuşulması gereken bir süreci yaşayacaksınız Eylül ayında. Ha, bu sonrasında çok aydınlık verdi. Sadece dedikodunuz verildi. Muhtemelen anne babanızın ya da belki de sizin kendi öz kardeşlerinizle yaşamanız gerekecek bir süreç. Ancak fikir çatışmaları olacaksa da kavga gürültü kıyamet yok. Sonrasında da bir anlaşma var. Bu sadece birileri tarafından sizin konuşulacağınız anlamına gelmekte. Mücadelenize devam edeceksiniz. Bu esnada kafa kafaya verdiğiniz biriylesiniz. Aşk tarafınıza ben gayet birbirinden memnun, mutlu, mesut böyle üç kişi, dördüncü kişi sanki e, üç kişi evde yaşıyoruz da dördüncü olan çocuğumuz üniversiteye gitti, evlendi o gibi düşünün. Yani öyle bağı kopmuş değil de uzakta duruyor. Ya da iki, bir çocuğunuz vardır da ikinci çocuğu düşünüyorsunuzdur gibi düşünün bunu. Böyle güzel bir dört kişilik aile tablosunun önünün aydınlık olduğunu gördüğüm bir fal idi. Arkadaşlar benim size söyleyebileceklerim bunlar. Ee, önünüzün aydınlık olduğunu gördüğüm bir faldı. Dilerim de güzel söyledim, her şey gerçekleşsin inşallah demek istiyorum sizlere. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Falımın sonuna geldim ama videoma devam ediyorum biliyorsunuz ki. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlar kucak dolusu selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz. Benden selam bekliyorsunuz isim ve ülke olarak. Bu mümkün değil, çok izleyenimiz çoğalıyor gün geçtikçe. O yüzden izleyen herkese selamlar ve sevgiler demek istiyorum buradan. Buket Hanım, biz size nasıl ulaşım sağlayacağız diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabiliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından aşağıda bıraktığım link oluyor. WhatsApp'tan yazarak iletişim e, kurabiliyorsunuz benimle. Kanalıma abone olabilirsiniz. Zile bastığınızda da gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız ki sabah on, akşam saat yedi ben iki ayrı fal videosu yayına alıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum sizlere. <clears throat> Süreç bizleri o kadar çok yordu ki. Yani bayram mı zaten ayrı yaşadık sevdiklerimizden. İnşallah ayrı yaşadığımız son bayram olur sevdiklerimizden gerçekten. Hepimiz çok ciddi anlamda yediden yetmişe sınandık ve zorlandık ve çok yorulduk. Bizim umudumuzu baltaladı bu yaşadığımız süreç. Öte yandan da insanlar kendileriyle yüzleşip belki de şunu demeli diye düşünüyorum kendimce. Sağlığın yerindeyse su yolunu buluyor. Hani borcunun, aşkının, alacağın, evin, malın, mülkün bir önemi kalmıyor. Sağlık dedi bu dönem bize. Hepimiz bunu öğrendik. Tabii ki de bu süreç bizleri sınıyor. Ben şöyle bakıyorum zaten hayata. Merdivene benzetirim hep. Bir köprü düşünün. Köprünün merdivenlerinden yukarıya çıkıyorsun ama ineceksin mecbur. Köprüde duramazsın. Hadi indin. Bir gün gelecek yine bir köprü çıkmak zorunda kalacaksın yani.
O yüzden hayattaki iniş çıkışlar merdiven gibi arkadaşlar. Bu merdivenleri çıkarken zorlanıyoruz, daha kolay ineriz ama bizim burada yapmamız gereken yarınlardan her zaman ama her zaman her sınavımızda yarınlardan umudumuzu yitirmemek arkadaşlar. Çünkü bugün bunları yaşayacağımızı bilmiyorduk. Yarın da ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. O yüzden sizler en büyük kendinize faydanızı, umudunuzu yüksek tutarak yapmalısınız. Bu da benim şahsi tabii ki de tavsiyem. Ki bizim kötü şeyler yaşamamızı çok yakınlarımız bile vesile olabiliyorlar, sebebiyet verebiliyorlar. Ya ben bir kişinin kötülüğünü yüreğine bakıyorum açıkçası. Bir insan kalbine neyi ekiyorsa aslında onu biçiyor. Kendisinin hayatını kötülüklerle sınırlandırıp size de bunları yapabiliyor ya da bizlere de. Dolayısıyla arkadaşlar ben her zaman bu gibi durumlarda derim ki Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. İlk gün itibariyle de benim sloganım gibi oldu biliyorsunuz ki. Sizlere tavsiyem bedduanın enerjisi negatif olur, döner dolaşır, korkutucudur. Ben o yüzden hepinize diyorum ki Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin inşallah diyorum. Sizler için tabii ki de hepimiz için bu. E, kalbinize güzellikler ekin, en kısa zamanda sizlerin olsun demek istiyorum. Şu için yapmaktan asla sıkılmayacağım. Sağlığınıza dikkat edin, psikolojik sağlığınıza da öyle. Yarınlardan umudunuzu yitirmeyin. Bugünler yani bugünler geçecek, yarınlarımıza umutla sarılmalıyız. Son olarak da Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Sizler de güzellikler ekin kalbinize, güzellikler en kısa zamanda sizlerin olsun. Videomun sonuna geldim. Buraları dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biliyorum dinliyorsunuz ve yorumlarınızı okuyorum. Çok kıymetli benim için yorumlarınız. Gerçekten sizlerin de gönlünüze sağlık. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Arkadaşlar ben bütün pozitif enerjimi sizlerden alıyorum. İnanın buna. O yüzden bana iyi ki varsınız diyorsunuz ya, ben de diyorum ki iyi ki siz de varsınız diyorum. Bunu okuduğumda kendim kendi kendime söylemiş oluyorum. İşte bu videomun sonuna da kendi duygularımı mutlaka dile getiriyorum. Hem benim hakkımda da fikir sahibi olun istiyorum. Gönlünüze sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.